Bayramda insan tiplemeleri. 1. Ailesi tarafından zorla gezmeye götürülen aile. Çocuğum! Bayram ziyaretine gidecek. Baba, Brawl Stars oynuyorum. Dur hele. Çocuğum bak, kemerlerim seni. Sen gelmiyorsan Wi-Fi bizimle gelir. Of tamam. 2. Gezmeyi seven çocuk. Not. O çocuk benim. Gezmeyi seven o çocuk benim. Oğlum. Biz gezmeye gideceğiz. Sen de gelir. Olur. Yasa be. Zaten yapılacak bir şey de bulamıyordum. Gezmeye gitmek tam bana göre. Abi ver bana Sigma Boy şarkısını. Sigma Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy.